Bugün Kürdistan'ın dört parçasına da baktığımızda aslında birçok kadın dört parçada aynı şekilde aynı işkenceye maruz kalabiliyor yani. Hani uluslararası aslında kadınların birlikte mücadele etmesi, yani birlikte bir mücadelenin ortaya konulması gerektiği bir konuda bugün aslında dünyanın İran'a bakmaması ya da İran olayına bakmaması, bunun da aslında Kürt kimliğinin ve Kürt kadının olduğundan sebebiyetinin olduğunu da biliyoruz. Yani bugün Türkiye'de katledilen kadın, Kürt kadınıyla ilgili bir cezasızlık politikasında olduğunu biliyoruz ve bundan güç alarak erkekler ya da işte koruyucular elleriyle ya da uzman çavuş elleriyle birçok kadın katledilebiliyor yani. Bu konuda aslında bütün dünyanın, hani İran'dan tutun Türkiye'deki kadınlara, hatta dört parçadaki Kürdistan'daki bütün kadınlara, hatta bile bütün dünyanın bugün İran'da yaşanan bu işkenceye sesini yükseltmesi gerekiyor, hayrını geliştirmesi gerekiyor. Bu konuda biz kendi kadınlar olarak, yani eğer ki toplumun yarısını biz kadınlar oluşturuyorsak, bütün kadınların bu katliama sesini yükseltmesi gerekiyor. Bugün İran'daki bir Kürt kadının katledilmesi, yarın başka bir yerde başka bir kadının katledilmesi görünebilir. Bütün kadınlar bugün İran'daki bu işkenceye hayrını ve gerçekten vicdani ve ahlaki olarak seslerini çıkartması gerekiyor. Bugün bu işkence İran'da, yarın Türkiye'de, yarın başka bir yerde olabileceğini düşüncesiyle bütünlüklü bir şekilde, yani amasız fakatsız bir şekilde bu mücadeleye katılması gerekiyor. Meselenin aslında Kürt kadının meselesinin olduğunu da biliyoruz. Bugün aslında sistematik olarak hani hem Kürt'ün doğasıdır, Kürt'ün kadınıdır, işte mücadelede olan birçok kadın bu şekilde işkenceye görüyor. Ve bizler bunu söylüyoruz. Biz asla ama asla kendi mücadelemizden, haklı mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Sonuna da kadar bizim haklarımız neyse haklarımızı alıncaya kadar da bu tür erkek zihniyetlerine, erkek kuralına, erkeğin oluşturduklarına ya da cezasızlık politikasına her zaman güçlü bir mücadeleyi vereceğimizin inancındayım ve bütün kadınların da buna ses çıkartacağını inanarak, düşünerek bütün kadınlara sesleniyorum.
Ve çend roje jinekî Kurd li Îranê, xelkê Îranê ye. Destmala wê serî nebûye, serê wê vekiriye. Ji aliyê dewleta Îranê ve, ji aliyê polîsên Îranê ve, polîsê dagirker, dewleta dagirker û zulm lê keçikê kirine û îşkence lê kirine, keçik li wê derê jiyana xwe ji dest daye. Em va insanên henê, ev insanê ku ev gelê ku zulm û zordestiyê dike ser jinê, ser hemî gela, em wa rexne dikin. Yani her jin, her insan azad gerek azadiya wa di destê wa de be.
Yanî ji ber çi? Ber çi ku keçik wisa dixwaze yê wisa be. Kes nikare azadiya kesî ji destê wa bistêne. Em dengê xwe dîsa li dinyayê bilind dikin, em dibêjin em hemî dest bidin hev û do, em alîkariya hev û do bikin, em destê xwe bidin ber vê zulm û zordestiyê, çi bêye ser milê me, em alîkariya hev û do bikin, em hemî xwişkê hev in, em gelê Kurd in, em însan in, em mirov in û ti kes nikare ti zulm û zordestiyê li me bike. Ser vê jina Kurd û porê xwe dibirin. Yanî porbirîn çawa ku yanî şewatekî giran dibînin wextê ku dilê insana bişewite ser hineka ser dilêşa xwe porê xwe dibirin dibêjin ez keziya xwe kur bikim li ser te, keziya xwe li ser wê insanê kur dikin. Yek jî kê ev destmala xwe tavêjin erdê, destmal avêtina erdê jî zulm û zordestiyê ji holê rakin. Bona wî qasî destmalê xwe tavêjin erdê, wata wê tiştê eva ye. Yanî gerek em hemî dîsa yanî dest bidin hev û du em vê zulm û zordestiyê em ji holê rakin çi bikeve ser milê me em ê jî kî ji şibî jinên Îranê çi bikeve ser milê me em ê jî alîkariya hev û du bikin.
Ev qîska me ya Kurda li Îranê şehîdê xiste çimkî destmalayê serê kefte. Ew jî yanî ew jî sîstema dewleta Tirkiyê ye em dizanin destê sîstemê hate qetilkirinê em şermzar dikin wekî dayika em rûyeta reşê dikin. Ew jî ser yanî çimkî destmal ser pirçê keftiye ew jî ser dînê bo xwe siyasetê dikin siyaseta qirêjê dikin ew ê siyasetê jî em şermzar dikin wekî dayika em rûyeta reşê dikin. Yanî her ciha her kolanekê de jin têne qetilkirinê, jin têne pirçiqandinê. Em dibêjin bilanê ez bangê li hemû dayika dikim bên bila rabin her kesê dengê xwe bilind biket. Êdî bila jin bes bête qetilkirinê em vê wehşetî em şermzar dikin.
Wala silav û rêz, ez silava gelê Kurd dikem, jinê cîvanê dikem, gencê cîvanê dikem. Ev ev nehre ez şermizar dikem. Ew jî hema keyfa hati bêhna û sabi ew ya hatî rabû kuşti. Ka vêca çi ne'le lê bîtin. Tên jî dê ber xwe den zilm û zor ji xwe ya. Her kese însan e, mirov e, rih e, Xuda ew çavê dayî, ew pirça dayî, ew awa dayî vê dinyayê. Sitarê dê her xwe ken bo Xudayê xwe. Bo çi kesa na. Ez ne'letê lê dikem yê kuşti, ne'le lê bîte, ne'le lê bîte.